Dolorex, içerisinde etken madde olarak elli miligram diklofenak potasyum bulunduran ağrı kesici özellikte bir ilaçtır. Ana etken maddenin yanında daha güçlü etki hissedilmesini sağlayan glikolat ve şeker gibi yardımcı maddeler bulunmaktadır. İnsanlar her türlü ağrıda Dolorex kullanıyor olsa da temel olarak romatoid artrit, osteoartrit, ankilozan spondilit, ameliyat sonrası ağrılar ve adet ağrılarında kullanılmaktadır. Bu noktada sık sorulan sorulardan bir tanesi Dolorex'in adet ağrısını kesip kesmediğidir. Dolorex, adet ağrısını azaltır ve daha az ağrı hissedilmesini sağlar. Etkisini otuz dakikada göstermeye başlar ve iki saat içerisinde maksimum etki seviyesine ulaşır. Hekimler tarafından genellikle günde bir veya iki tablet kullanılması önerilir. Bu durum ağrının kaynağına bağlı olarak değişkenlik gösterir. Hekiminiz uygun gördüğü takdirde günlük doz yüz elli miligrama kadar çıkarılabilir. Bu hususta dikkat etmeniz gereken en önemli şey, ilacı doktor kontrolünden bağımsız kullanmamanız gerektiğidir. Hastalarıma Dolorex reçete ederken sıklıkla aç karnına almalarını öneriyorum. Bunun temel sebebi yenilen besinlerin sindirilmesi işleminin Dolorex'in etkisini yüksek seviyelerde gösterememesine sebebiyet verecek olmasıdır. Böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği, on dört yaşın altındaki çocuklar ve kalp hastalığı olanlar dikkatli bir şekilde ve doktor kontrolü altında kullanmalıdır. Bu tip hastalara çoğu zaman Dolorex reçete edilmez. Dolorex ile ilgili aklınıza takılanları veya merak ettiklerinizi bana sormak isterseniz videonun açıklama kısmına bıraktığım soru sorma linkini takip ediniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim efendim. Hoşça kalın.